Kilisede görüşürüz kardeşim.
Rahip?
Bu adamın İncil'e el bastığına inanamıyorum.
Şey, <laughs> aslında basma. Tatlı bebeğim.
Oğlunu görmek hakkını ondan esirgeyemezsin, değil mi?
Git dedim sana! Git dedim! Çek elini, bırak onu!
Ne yapıyorsun?
Şuraya bak!
Bir kol için cenaze töreni yapılmasını anlıyorum. Ama neden ona tek kollu dedi, bunu anlamam mümkün değil.
Nasıl olsa arkadaş...
Yapma dedim! Neniz var sizin anlamıyorum! Bir tek gün bile bekleyemez miydiniz? Sizin kimseye saygınız yok mu? Bunlar onun eşyaları!
Affedersiniz bayan ama odayı başka bir hasta için hazırlamamı...
Burayı terk edin.
Unutmakta güçlük çeken sensin galiba.
Buradan yalnızca on mil ötede nehrin kenarında şeytanın evinin bulunduğunu biliyoruz.
Bütün hafta bugünü bekliyorum.
Ben de Bayan Threadgoode, ben de bekliyorum.
Ah, ah, buna inanamıyorum. <laughs> Beni hatırladın. Bana kızarmış...
Buradan anlaşıldığına göre otuz Eylül bin dokuz yüz otuz üç tarihi her yıl yaptığımız baptist kutlamalarının başlangıç tarihine denk düşüyor. Threadgoode kardeşimiz de oradaydı. Yanında yardımcısı.